Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhabbet kuşlarında nasıl çiftleştirilir bunlar hakkında bahsedeceğim. Ee, arkadaşlar bu dediklerimi yaparsanız çok çok kesinlikle söylüyorum ki size yavru alırsınız. Yani bu videoyu sabredin, sonuna kadar izleyin ve e, yavru almanızı size garanti ediyorum. Bu taktiklerle birçok kişiye muhabbet kuşunu yumurtlattım. Kendim sayısız yavru yumurta aldım. Şimdi arkadaşlar sizlere bu taktiklerden bahsedeceğim. Arkadaşlar e, taktiklerimin doğru olduğunu kanıtlamak için size şöyle söyleyeyim. E, bunun içinde bir yavrum var. Yavruyu size şöyle bir ufaktan göstereyim ki e, anlatacağım şeylerin doğru olduğunu, yani sallamasyon olmadığını görmeniz açısından şöyle yavruyu bir getireyim. Bir dakika. İçerideki şımarık görünüyor mu acaba? Görünüyor. Az bir şey. Arkadaşlar yani e, bunu göstermemizdeki amacımız şuydu. Kesinlikle diyeceğimiz şeyler e, doğru şeyler. Pek bir görünmüyor ama şöyle bir yaparsak yani biraz göründüğü kadar. Evet arkadaşlar, taktiğimizin e, doğru olduğunu kanıtı olarak yavrumuzu gösterdik. Şöyle şunu bir sıkıştıralım şöyle ayağımızla. Arkadaşlar şimdi e, muhabbet kuşunu yumurtlatmak istiyorsanız yapmanız gereken püf noktaları söyleyeceğim. Arkadaşlar bu da benim bunların yavrusudur. Eski yavrularından. E, birçok yavru almışlığım var. Zaten abonelerim bilir. Bunu e, bilmeyen arkadaşlarımıza ve yeni ab- olan yeni e, abone olan arkadaşlarımız için tekrardan söyleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar ilk önce eğer ki muhabbet kuşunuzdan yumurta almak istiyorsanız e, böyle bir balkona getireceksiniz. Kesinlikle balkonu tavsiye ediyorum. Şiddetle muhabbet kuşunuzu sabah akşam balkonda bırakmanızı tavsiye ediyorum. E, balkonda duruyor, karga geliyor, şu geliyor, bu geliyor sorularına şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Görüyorsunuz biz yüksek bir yerde oturuyoruz. onuncu kattayım ve tepemizden atmacanın geçtiği oluyor. Hatta geçen arkadaşlar atmaca tüyü de buldum yerde yani. Büyük ihtimalle gelmiş bir bakmış. Atmaca dahi almadıysa kuşu karga marga almaz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Ee, balkonda kaldığında zarar görmeyeceğini söyledikten sonra şimdi taktiklere başlıyoruz. Kesinlikle ilk önce bir balkonda duracak kuş. Kuşu günde beş dakikadan fazla görmeyeceksiniz arkadaşlar. Kuşu ne kadar çok görürseniz o kadar zor yavru alırsınız. Bu bir. İkincisini söylüyoruz. Kuşunuz evcilse eğer yavru alma şansınız yüzde yüz oranında daha düşüktür. Yani çok zor alırsınız. yedi yıllık, e, yedi yıl uğraşılmış yavru alınamamış evcil kuşlar var. Bakın tekrardan söylüyorum. Diyelim ki bu evcil, tamam mı? Bundan yedi yıl uğraşıp da yavru alamayan insanlar var. Yani evcil kuşunuz varsa yavru alamama ihtimaliniz çok çok yüksek. Ama alamazsınız diye de bir şey demiyorum. Çünkü bu sarı evcildir. Evcil olmasına rağmen ben yavru aldım. Taktiklerini şimdi sizlerle paylaşacağım.
Ama arkadaşlar her evcil kuş yavru yapmaz. Bunu da bilin yani. E, eğer ki kuşunuzun içinde varsa yapma olasılığı yüksektir. Ama eğer ki evcil değilse kuşunuz daha rahat yani yavru alırsınız. Birincisi arkadaşlar balkonda olacak. İkincisi kuşunuz yabani ise yumurta almaya çalışın. Çünkü daha rahat edersiniz. Ben bunda bir yıl uğraştım yavru almak için. Bunda arkadaşlar bir hafta bile uğraşmadan yumurta alıyoruz. Çok rahat bir şekilde. Çünkü niye? Bu kuşlar yabani. Yabani kuştan yavru alınır. Yani fazla da yabani değil ama yüzde seksen oranında yabani bir kuş. Ee, dedikten sonra ilk önce kafesiniz balkonda olacak. İkincisi kuşlarınız yabani olacak. Üçüncüsüne geliyoruz arkadaşlar. Üçüncüsü, kesinlikle yemleriniz böyle kutularda olursa çok daha rahat yavru alırsınız. Neden böyle söylüyorum? Çünkü insan yani sık fazla gidip gelmez. Mesela şuna yem koyarsanız iki günde bir gelip değiştirmek zorunda kalırsınız. Ama buna yemi koyarsanız on günde bir yemi değiştirirsiniz. Suyu arkadaşlar bittiği zaman alın değiştirin ya da üç günde bir suyunu, suyu tazeleyin. Arkadaşlar bu da çok önemliydi. Şimdi bunu da kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar eğer ki kuşunuz anlaşıyor ise iki tünek kullanabilirsiniz. Kuşunuz anlaşamıyorsa ve yavru almak istediğiniz kuşlar kavga ediyorsa tek tünek kullanacaksınız arkadaşlar. Bir tane tünek kullanacaksınız. Eğer ki anlaşıyorlarsa iki tünek kullanabilirsiniz. Bu çok önemlidir. Peki sebebi nedir? Yani şimdi bunu söyledik de yani kafamızdan mı söylüyoruz dostlar bunu? Yok. Arkadaşlar eğer ki tek tünek kullanırsanız bu hayvan telde de dursa en sonunda yorulup elbet ki tüneye gelecek. Kavga dahi etse aynı tünekte konacaklar. Bu da birbiriyle iletişime geçmelerini sağlar. Ama bendeki gibi anlaşıyorlarsa istersen üç tane koy. Ama fazla dar, yani kafesi daraltmayın. En iyisi anlaşıyorsa iki tane, anlaşmıyorsa bir tane arkadaşlar. Dedikten sonra kafesinizde oyuncak falan kesinlikle olmayacak. Bu da kaçıncı madde artık hatırlamıyorum ama arkadaşlar ayna, hani şu tarafa asılan ayna, ziller, ondan sonra bu tarz şeyler olmamalı kesinlikle. Ne yapıyoruz? Kafese zil takmıyoruz. Kafese oyuncak koymuyoruz. Miskettir, zildir, çandır, çundur yapmıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şşt, sakin ol şampiyon. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dişiniz bunları yaparsanız, benim dediğimi yaparsanız yuvaya girer ve yuvada, yuvayı hazırlar. Görüyorsunuz arkadaşlar şurada da dişimiz de yavrusuna bakıyor. Erkeğimiz kapıda onu korumakla meşgul. Sesi de geliyor arkadaşlar hafiften yavrunun, duyabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu kafesin nerede durması gerektiğiyle ilgili söyledik. Kafesin nasıl olması gerektiğini söyledik. Bir suluk, iki tane tünek. Ee, onlar buna hiç gerek yok. Ben bunu sırf konsun diye yapmışım. Yani gerek yok. Öylesine yaptım ben bunu. Ondan sonra siz de yapabilirsiniz ya da yapmaya da bilirsiniz. Ama yeme, yemi buraya koymayın arkadaşlar. Çünkü bunun aldığı yem iki üç gün sonra değiştirmeniz gerekir. Ama yemi şuraya koyarsanız on günde bir değiştirirsiniz. Kuşun yanına gitmezseniz kuş daha çok yavru verir. Evet. Şimdi bunları söyledik arkadaşlar. Bunlar çok önemli şeylerdi.
Peki e, yavru almanıza, yumurta almanıza yüzde altmış kısmı, yani bu söylediklerim işin yüzde kırklık kısmıydı. yüzde altmışlık kısmı ise kesinlikle ve kesinlikle yumurta maması. Yumurta mamasının içinde ne olacak? Arkadaşlar fantazisine çok şey koyabilirsiniz. Yani bisküvi atarsın, maydanoz atarsın, yani kereviz at, kavun at, ne atarsan at. Ama adam gibi bir yem, yani adam gibi yavru almak istiyorsan, güzel bir mama yapmak istiyorsan koyacağın iki şey var, vardır arkadaşlar. Birincisi e, yumurta, ikincisi havuç. Bundan sonrası fantaziye girer, yapmanıza gerek yok. E, bu ikisini arkadaşlar, havucu ve yumurtayı rendeleyeceksiniz. Yumurtanın sarısı ve beyazı dahil. Arkadaşlar bu ikisini rendeliyorsunuz. İki günde bir kuşlarınıza veriyorsunuz. Kuşunuz yemiyorsa eğer, bir de böyle bir sorun var arkadaşlar. Her kuş mama yemez. Eğer ki kuşunuz mama yemiyorsa bir başka kuşun yediğini görmesi lazım. Yoksa alışmaz. Aç da bıraksanız alışmaz. Eğer ki kuşunuz mama yemiyorsa, ikinci mamayı tam olarak bir anlatalım. Ondan sonra mama yemiyorsa kısmına geçelim. Arkadaşlar kuşunuz mama yemiyorsa, yani mama yiyorsa iki günde bir yumurtayla havucu rendeleyip vereceksiniz. Bu çok çok işe yarar. Arkadaşlar bu vereceğiniz en kuvvetli kızıştırıcı ilaçtır. Bakın toz veriyorlar, ilaç veriyorlar. Bunlara aslında e, eğer ki çok kaliteli ilaçlar var, yüz liralık ilaçlar var. Eğer ki bunu veremiyorsan, yani onu da zaten mamaya döküyorlar, yumurtanın üstüne döküyorlar. Tamamen hayvan üç tane yavru verecekse beş tane veriyor. O tozların adını ben unuttum ama yani bayağı bir pahalı. Bir de set olarak veriyorlar. Çok pahalı. yüz, yüz küsür bir liradan bahsediyorum o tozlar için. Ee, eğer ki tozu almanıza gerek yoksa, ben daha hiç almadım o tozu. Ama ben bugüne kadar yani onlarca yavru aldım. Çok fazla kuş besledim. Ee, yaptığım şey yumurta ve havuç vermek. Ama benim kuşlarım havuç yemiyor. Sadece yumurta verdim ben. Ona rağmen de başarı sağladım. Ama havucu da yerlerse tamamen doping olur. Bunları arkadaşlar unutmayacağız. Kesinlikle. Bir de arkadaşlar yumurta maması yemeyen kuşlar olabiliyor. Ya bunu diyelim ki bu kuş yemiyor, tamam mı? Bu kuş yiyorsa bu kuşun kafesine koyun. Bu kuş yediği zaman sizinki de çok hızlı bir şekilde yiyecektir. Çünkü bir kuştan görünce aynısını yapar. İnsanlar gibidir. İnsanlar bir şey yapıyorsa diğeri de ona özenir, onun yaptığını yapar. Dedikten sonra dostlarım, diyelim ki yumurta yemiyor kuşunuz. E, yani yanına koyabileceğiniz bir hayvan da yok. Peki ne yapacaksınız abi? Onda da şöyle bir şey yapacaksınız. Bazı tohumlar var. Mesela e, nedir? Kenevir, daldarı, ondan sonra kızıldarı, böyle değişik kaliteli, ondan sonra kanarya yemi olsun. Böyle arkadaşlar garip guraba ne kadar değişik yem varsa pahalı olan hepsini alın. Pahalı diyorsam arkadaşlar şu demek değildir pahalı yem.
Ve üç liralık yemi on lira verdim, bu pahalı yem değil. Mesela arkadaşlar şöyle yapıyorum ben. üç liralık açık yem kullanıyorum ama çok fazla yavru alıyorum. Bunun sebebi nedir? Ben yumurta veriyorum. Sizin kuşunuz yumurta yemiyorsa siz bu sefer üç liralık yemi değil de e, kaliteli yemlere gideceksiniz. Bak mesela benimki sade yem. Ben bu yemden farklı bir şey vermem arkadaşlar. Çünkü ihtiyacım yok. Ama sizin ihtiyacınız varsa, kuşunuz mama yemiyorsa o zaman sizin alacağınız şey şunlardır. Kağıdınızı kaleminizi hazırlayın. Size doping bir e, tahıl şeyi yazdıracağım. Arkadaşlar not edin. bir. E, daldarı, ondan sonra kızıldarı, kanarya yemi, e, ondan sonra siyah olan bir tane daha vardı. Adı neydi? Hmm, neydi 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 neydi? Nijer. Heh, Nijer. O siyah olan da Nijer. Bu dördünü arkadaşlar kesinlikle alacaksınız. Bunun yanında değişik tohumlar da var. Benim şu an ismini hatırlayamadım. O diğer tohumları da alın arkadaşlar. Bunlar kaliteli, e, besin ve vitamin yönünden zengin olan tohumlardır ve kızıştırıcı özelliği vardır. Bunları arkadaşlar alırsanız e, mama yüzde altmış etkiliyorsa o da yüzde kırk etkiler. Yani onlar da kötü değildir. Onları alın arkadaşlar. Onları yem olarak verin. Yani şu yemi vermeyin, o yemi verin siz sürekli. Dedikten sonra arkadaşlar kesinlikle balkonda kuş olması lazım. Yani peki kuşun neden balkonda olması lazım? Kuş e, insanın olduğu yerde olmayacak. Ayak altında olmayacak. Koridorda olmayacak. Ama arkadaşlar diyorsanız ki abi benim kuşum televizyonun yanında ama yuvaya giriyor. O zaman kesinlikle ve kesinlikle ellemeyin. Kuş nerede alıştıysa, nerede artık tamam eyvallah ben buraya alıştım, burada yumurta yapacağım diyorsa, bunu anlıyorsanız, yani dişi yuvaya giriyorsa ve yuvada kalıyorsa o zaman arkadaşlar kesinlikle balkona getirmeyin, hata edersiniz. Bakın tekrar ediyorum dostlarım. Sırf sizler için bastıra bastıra söylüyorum. Çünkü hepinizin yavru almasını istiyorum. Yani e, benim bu videomun beğenilmiş olup olmaması önemli değil. Yeter ki yavru alın abi. <laughs> Tek isteğimiz bu. Çünkü ben yavruyu aldım. Şunun içinde çok tatlı bir sarışın yavrumuz var. Yani bunun nasıl güzel bir tad olduğunu ve sizlerin de nasıl bunu şiddetle almak istediğinizi biliyorum. Ve bunun için size yardımcı oluyorum arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum ki balkona koyun. Ama kuşunuz televizyonun yanı gibi ya da insanların kalabalık olduğu yerlerde olduğu gibi. Diyelim ki orada duruyor, kuşunuz içeride duruyor ama kuşunuz yuvaya giriyor. O zaman değiştirmeyeceksin abi. Kuş nerede rahat ettiyse orada kuşu bırakacaksın. Şöyle yapayım, dişimiz yuvadan çıksın. Dişimiz de bu arkadaşlar, kızıştı. üç dört güne kadar yavru bekliyorum. Yeni abonelerimiz için anlattım, izleyicilerimiz için anlattım. Zaten benim kendi önceki abonelerim biliyor bizim kuşlarımızı, taktiklerimizi biliyorlar. Yeni abonelerimiz için bugün anlatıyoruz. Bu da arkadaşlar benim damızlık bir kuşum. Bunu da sahiplendireceğim. Ee, şu büyüsün arkadaşlar, şu yavru büyüsün. İkisini de Facebook'tan satışa çıkaracağım. Ondan sonracığıma Ee, başka ne diyebilirim? Şöyle düşünüyorum. Ee, hepsini söyledik gibi. Evet arkadaşlar söylemişiz. Mamayı iki günde bir vereceksiniz. Ha abi diyeceksin, yaptım ama yavru alamadım. Ne yapacağız abi? Hani yalan mıydı senin söylediklerin derseniz. O zaman arkadaşlar şöyle bir durum var. Dişimizi bir çıkartalım. Arkadaşlar dişinin e, et kısmını görüyorsunuz. Kırmızı olmuş. O tüyü gibi bembeyazdı arkadaşlar. Eğer ki dişinizin gagası... Oo tam da döndü bizim paşamız ya. Kameraya tam gösterdi kendini, güzel oldu. Arkadaşlar şu erkekte sarı surattaki mavi eti görüyorsunuz. Kırmızı, yani beyazda da orası kırmızıya dönmüş beyazdan. Eğer ki dişiniz orası kırmızıya döndüyse bu taktiklerimi uygulayın. Eğer ki dönmediyse de uygulayın. Dönmediyse kırmızıya dönüşür. Eğer ki kırmızıya dönüştüyse yavru alırsınız. Diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Diyelim ki kuşlarınız ya, e, kavga ediyorsa da o zaman kanalımdan ayırma yöntemiyle ilgili bilgiler vermişim. Muhabbet kuşu ayırma yöntemi diye başlığın ismi var. Videonun ismi var. Ona bakın arkadaşlar. Hepiniz umarım yavru alırsınız. Hepiniz kendinize iyi bakın dostlarım. E, taktiklerimi kesinlikle denemeyi unutmayın. E, ben birçok mesaj aldım. Birçok teşekkür mesajı aldım. Abi senin taktiklerinle kuşum işte e, yumurtladı tarzında onlarca arkadaşlar mesaj aldım. Kesinlikle bunlar doğrudur. E, eski videolarıma bakarsanız aldığım yavruların da videolarını görürsünüz. E, atmaca mı geçti geçmemiş, bana öyle geldi. E, bunu da dedik. Bir de arkadaşlar geçen de muhabbet kuşu alıştırma videosu çektim limonla ilgili. Neydi, limonu nasıl alıştırdık diye bir isim vardı herhalde. Ona da bakın arkadaşlar. Onda da arkadaşlar bugün e, bir arkadaşımız mesaj attı. Bir haftada kuşunu alıştırmış. Bakın arkadaşlar, bir haftada kuşunu alıştırmış. Kuşu da benden almıştı arkadaşlar. Yavruyu da aldığında e, bir haftada alıştırmış.